Merhaba arkadaşlar. Bugün sözcükte anlamı anlatacağız. Önce şöyle bir başlığımızı atalım. Evet, sözcükte anlamda bizim için önemli olan amaçlardan bir tanesi de aslında cümle içerisinde veya paragrafta bulacağımız ürünler. Birincisi gerçek anlam. Şimdi gerçek anlamda amaç şu. Akla gelen ilk anlamı kullanma. Mesela bir örnekle geçelim üzerinden hemen. Eve kitap aldım. Aslında amaç olan, yani gerçekte var olan şeyin kitap olduğunu biliyoruz. O zaman akla gelen ilk anlamın da kitap olduğunu bildiğimiz için gerçek anlamı kullanabiliriz. Diğer maddemiz 2, mecaz anlam. Bu da tamamen gerçek anlamın dışında olan, yani gerçek anlamın dışında olan sözcüklerdir. Örneğin, sevinçten havalara uçtu. Şimdi havalara uçmak bir aslında değil. Zaten deyimlerin çoğu mecaz anlamdır. O zaman ben bunu mecaz anlam olarak kullanabilirim. Hatta şuraya şunu da söyleyebiliriz. Arkadaşım kalbimi kırdı. Burası da mecaz anlamdır. Şimdi mecaz anlam veya gerçek anlamın arasındaki farklardan bir tanesi de aslında en önemli farklardan biri şudur. Birisi tamamen var olan somut konuları işler, diğeri soyut konular üzerinde ilerler. Şimdi diğer maddemiz, yani diğer sözcükte anlam unsurumuz terim anlamdır.
3. Terim anlam. Şimdi terim anlamda bilim, sanat, spor dallarının birini kullanmak. Mesela arkadaşlar matematik bir terim anlam değildir ama matematiğin içerisindeki açı konusu bir terim anlamdır. Veya Türkçe bir terim anlam değildir ama Türkçenin içerisindeki fiiller konusu bir terim anlamdır. Yani ben burada şunu unutmayacağım. Evet, bilim, sanat, spor, işte her şeyi alabilirsin. O zaman matematik bir bilimse bunun dalını kullanmak zorundayım. Evet, diğer maddemiz somut ve soyut maddeler. Şimdi aslında genelde soyut ve somutu biliyoruz ama ben yine de çok üzerinden durmadan böyle kalıcı bir şekilde anlatacağım. Şimdi bazı arkadaşlar somut ve soyutu şaşırıyor. Mesela akılda kalabilecek bir tane örnek vereyim. Somuttaki M'yi alıp muzu kullanabilirsin. Muz gerçekte var olan, yani 5 duyu organınla algılayabiliyorsan somuttur. Mesela buradaki muzu unutma. Soyut da tamamen duyularla algılanamaz. Mesela örnek verelim. Hayallerim gerçek oldu. Buradaki soyut anlam hayaldir. Ama mesela şunu yapalım. Bacağım kırıldı. Buradaki somut anlamda bacaktır. Evet. Şimdi diğer maddemiz sözcükte anlamda zıt anlamlılık. Beşinci maddemiz zıt anlamlılık. Aslında zıtın diğer ismini bize karşıt anlam olarak da sunarlar. Unutma. Yani karşıt anlam da kullanabilir, zıt anlam da kullanabilir. Yani zıtın diğer isminin karşıt olduğunu bil. Mesela büyük işler küçük adamlar içindir.
Dediğimde buradaki büyük ve küçüğün zıt anlam olduğunu bilelim. Bir de mesela şunu bilelim. Bugün ve yarın gel dediğimde yarın ve bugün aslında zıt anlam değildir. Bunu kullanamam. Birbirlerinin tam tersi, keskinlik olmak zorunda. Evet, diğer madde sözcükte anlamda eş anlamlılık. Silelim hemen. 6. Eş anlamlılık. Aslında eş anlamlılıkla zıt anlam sesleşi yani eş sesliği aynı anda anlatacağım. Mesela eş anlamlılık yazılışları farklı, anlamları aynıdır. Eş sesleşte yazılışları aynı, tam tersi olacak. Anlamları farklıdır. Hemen bir örnek verelim. Bakın eş anlamlı şu çok önemli. Aslında yaşlı ve ihtiyar kelimeleri birbirine eş anlamlıdır. Aslında ben yaşlı dediğimde de ihtiyar anlıyorum, ihtiyar dediğimde de yaşlıyı anlayabiliyorum. Mesela bir örnekte şöyle cümle içerisinde kuralım. Çehresi büyüktü dediğimde altı çizgili olan çehrenin eş anlamlı olduğunu bilelim. Çünkü çehre aslında yüz yani surat anlamına gelir. Demek ki burada da eş anlamlılık var. Sesleşleri tam farklı, yazılışları aynı, anlamları farklı. Mesela gül kelimesini sesleştir. Hem gülmek var hem de çiçek olan gül var. Yüz kelimesinin birçok anlamı var. Mesela yüzmek var, sayı olan yüz var, sima olan yüz var. Başka ne diyebiliriz? Kaz kelimesinde hayvan olan kaz var, bir de kazmak var. O zaman bunların hepsi aslında sesteş özelliklerdir. Evet, 8. maddemiz ad aktarması. Bakın ad aktarmasında şey olarak düşünebilirsiniz. Dolaylama ile ad aktarmasını şöyle anlatalım. 9 dolaylama. Şimdi ad aktarması parça, bütün, iç, dış, işte gibi kelimelerin arada kullanılması. Mesela ben aslında şunu söyleyebilir miyim? Sobayı yak dediğimde aslında ben sobayı mı yakarım yoksa sobanın içerisindeki malzemeyi mi yakarım? İşte parça bütün iç dış özellik burada var. Örneğin yemeği, tabağını ye dediğimde tabağı yemem, aslında içerisindeki yemeği yerim. Bir tane daha yazıyorum. Orhan Veli'yi okudum dediğimde aslında Orhan Veli değil, eserini okumuşumdur. Geldim dolaylama. Dolaylama tamamen lakap takma. Yani bunu bu şekilde aklında tutabilirsin. Örneğin file bekçisi dediğimde ben aslında kaleci demiyorum da file bekçisi diyorum. İşte Ege'nin incisi İzmir'dir. İzmir demiyorum, Ege'nin incisi diyorum. Veya aklınızda türetelim. Bacasız sanayi dediğimde tarım diyorum. Kara elmas dediğimde de kömür diyorum. Bunların hepsi dolaylamaya girer. Şimdi diğer maddemiz bizim yansıma. Kaçıncı oldu? 10. maddemiz. 10. madde yansıma. Şimdi arkadaşlar yansımada şunu unutma. Işık bir yansıma değildir. Yani ben doğada bunu taklit etmek zorundayım. Hemen bir tane örnek, bir tanımı yapalım. Doğadaki taklit unsurudur. Mesela şırıl şırıl dediğimde o ses doğada yansıyabiliyor. Fakat şunu söyleyemem. Işık bugün çok aydınlık dediğimde bu bir yansıma değil. Çünkü ben bunu doğada taklit edemem. Ama ne edebilirim başka? Güm güm değil mi? Bunun taklidini çıkartabilirim. Başka pat pat bunlar olur. Hatta kuş seslerindeki cik cik de bunun bir örneğidir. Taklit edemediğim sürece olmaz. Şimdi devam edelim. 11. Nitel anlam ve nicel anlam. Şimdi nitel anlamdaki en önemli özellik sayılamayan ve ölçülemeyen kavramlardır. Nicelde tam tersi, sayılabilen ve ölçülebilen Kavramlardır. Hatta şunu şöyle aklınıza gelsin. Niceldeki S'yi CC olarak düşünebilirsin. Bu da zaten senin kimyadaki ölçme düzeyini yansıtır. O zaman CC'yi ölçebiliyorsam nicel ölçülebilen her şeyin nicel olduğunu oradan aklına getirebilirsin. Nicelde tam tersi. Mesela hayallerim çok büyük dediğimde bunu ölçemezsin. Ama odanın genişliğini ölçebilirsin. Mesela boyunun uzunluğunu, Ahmet'in boyu 1.75 dediğimde bu benim nicel anlamımdır. Bir de genel anlamda özel anlamı geçelim. Şimdi genel anlamla özel anlamı aslında şöyle anlatacağım. Varlık, canlı, bitki, çiçek, papatya. Şimdi papatya aslında bir çiçektir, bitkidir, canlıdır ve dünyada var olan bir şeydir. O zaman vardır, canlıdır, bitkidir, çiçektir, papatya. O zaman aşağıdan yukarı doğru gidiyor isem nedir? Özelden genele. Peki yukarıdan aşağıya gidiyor isem genelden özeledir. Evet. Şimdi atasözlerle deyimleri anlatalım. Hatta bir maddemiz kaldı. Şöyle hemen silelim. 13 deyimler ve atasözleri. Şimdi deyimler aslında anlık yaşanır ve herhangi bir öğüt içermez. Ama atasözleri kesinlikle öğüt içerir. Yani bir yerde öğüt var ise atasözü. Ve genelde atasözleri nesilden nesile tecrübe yoluyla aktarılır ama deyimler anlık yaşanır. Mesela bir öğütte şunu yapalım. Üzüm üzüme baka baka Kararır. Aslında burada bir öğüt ve bilgi verici bir özellik vardır. Aynı zamanda şunu da unutmayalım. Yani atasözlerinde bir tecrübe var ve bunların hem mecaz hem de gerçek anlamı kullanıldığını unutmayalım. Ama deyimlerin çoğu zaten mecaz anlamlıdır. Mesela deyimlerde işleyebileceğiniz hiçbir şekilde öğüt anlamı bulamazsınız. Hemen bir tane yapalım. Havalara, dur pardon. Etekleri zil çaldı. Burada herhangi bir öğüt zaten bulamazsın. Genelde deyimler iki kelimeyle oluşurken aslında atasözleri bir cümle halindedir. Bunu da unutmayalım. Evet, son olarak ikilemeleri işleyelim. İkilemeler de bizim Türkçe konularından son konumuz sözcükte anlamda. Ve ikilemeler bizim aynı kelimenin veya yakın kelimelerin kullanılmasıdır. Mesela şırıl şırıl aktı. Mesela eş dost geldi gibi. Şunu da unutmayalım. İkilemelerin biri anlamlı, biri anlamsız olabilir veya ikilemelerin ikisi de zıt olabilir veya ikilemelerin ikisi de anlamsız olabilir. Mesela ıvır zıvır aldı. Burada ikisi de anlamsızdır. Evet, sözcükte anlam konusu da bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.